Nedim Şener, AMERİKA'YA cevabı MİT verdi. Amerikan Merkez Kuvvetler Komutanı General Kenneth McKenzie, on Eylül günü Suriye'nin kuzeyindeki P K K Y P G'nin oluşturduğu Suriye Demokratik Güçleri yani S D G'nin sözde komutanı Mazlum Kobani kod adlı Ferhat Abdi Şahin'le görüşmesinde Suriye'de kalmaya ve terör örgütüne destek vermeye devam edeceklerini söyledi. Tüm bunlar olurken geçen hafta Birleşmiş Milletler toplantısı için Amerika Birleşik Devletleri'ne giden Cumhurbaşkanı Erdoğan, C B S televizyonuna verdiği röportajda ve dönüşte yaptığı açıklamalarda Amerika'nın terör örgütü P K K Y P G'ye destek vermemesi gerektiğini ve Amerika'nın Suriye'den çıkması gerektiğini söyledi. Terörist destekçisi A B D. Erdoğan, A B D NATO ülkesidir. Biz NATO ülkesiyiz. NATO'da dayanışma içerisinde olmamız gerekirken terör örgütleri buralardan bu tür destekleri almamalı. Amerika bölgedeki P K K, P Y D, Y P G gibi terör örgütleriyle beraber mi hareket edecek yoksa NATO'da beraber olduğu dostuyla Türkiye ile mi hareket edecek? Bunun kararını vermesi lazım dedi. Evet, böyle dedi ama Amerika Birleşik Devletleri terör örgütü P K K Y P G'ye destekten vazgeçmeyeceğini söyledi. MİT tarafından öldürülen P K K'lı terörist Engin Karaaslan. yüz yetmiş milyon dolar yardım. Gelen haberlere göre Amerikan yönetiminin P K K Y P G terör örgütüne yüz yetmiş milyon dolar yardım kararı aldığını açıkladı. Ayrıca P K K'nın kontrolündeki Suriye Demokratik Meclisi eş başkanı İlham Ahmet'in içinde olduğu beş kişilik grup Biden'ın ekibinden isimlerle görüştü. Afganistan'dan kaçarcasına çekilen Biden yönetimi Suriye'deki dokuz yüz civarındaki askeri varlığını korumak yanında kullandığı terör örgütü P K K Y P G'ye destek olmaktan vazgeçmiyor. Gerek Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gerek Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın açıklamaları Türkiye'nin Amerika'nın P K K Y P G terör örgütüne verdiği desteğe sessiz kalmayacağını gösteriyor. Suriye'de nokta operasyon. P K K'nın üst düzey yöneticilerine yönelik Irak topraklarındaki operasyonların P K K Y P G kontrolü altındaki Suriye topraklarında da sürdürüleceğine dair önemli bir gelişme yaşandı. Nitekim Amerika'nın terör örgütüne desteğine karşılık en etkili cevap dün Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından verildi. P K K Y P G kontrolündeki Suriye'nin Kamışlı bölgesinde nokta operasyonla Interpol Kırmızı Bülten ve terörden arananlar listesinde kırmızı kategoriyle aranan P K K Merkez Komite üyesi Haydar Varto kod adlı Engin Karaaslan'ı öldürdü. MİT'in sahadaki ajanları aracılığıyla Kamışlı merkezli faaliyet gösterdiği tespit edilen Engin Karaaslan, Kamışlı Haseke Anayolu üzerinde Eli Fero mevkisinde SİHA operasyonuyla etkisiz hale getirildi.
Amerikan Merkez Kuvvetler Komutanı General Kenneth McKenzie, on Eylül günü Suriye'de Mazlum Kobani kod adlı P K K'lı Ferhat Abdi Şahin'i ziyaret etti. MİT, Irak ve Suriye'de elli beş teröristi öldürdü. Amerika'nın tüm silah ve maddi yardımına, teknik desteğine rağmen Milli İstihbarat Teşkilatı iki bin on sekizden bu yana Irak ve Suriye'de toplam elli beş üst düzey P K K Y P G üyesi teröristi etkisiz hale getirdi. Teröristlerin ellisi Irak, beşi ise Suriye toprakları içerisinde öldürüldü. Suriye'de öldürülen en üst düzey P K K'lı. MİT'in yaptığı bu operasyonun bir özelliği daha var. Engin Karaaslan'ın MİT tarafından Suriye topraklarında bugüne değin öldürülen en üst düzey terör örgütü üyesi olması. P K K'ya bin dokuz yüz seksenli yıllarda katılan Engin Karaaslan, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Suriye'nin başkenti Şam'da örgüt elebaşı Öcalan'ın bizzat eğittiği teröristlerden birisiydi. Öldürülen Karaaslan'ın iki binli yıllarda ise P K K Ermenistan temsilciliği yaptığı ve örgütün çatı yapılanması K C K'da Sözde Adalet Divanı üyesi olarak görev yaptığı biliniyor. iki bin on dokuz yılından bu yana Suriye'de bulunan Karaaslan, en son P K K'nın Suriye'deki en üst yürütme organı P K K Suriye Sekreteryası üyesi ve P K K K C K Suriye Genel Sağlık Sorumlusu olarak görev yapıyordu. Terörist Karaaslan, Tunceli, Amanos ve Kandil'de üst düzey yöneticilik yaptı ve çok sayıda eylemin planlamasını bizzat yaptı. Suriye'de güvenli değil. MİT'in nokta operasyonlarıyla Irak'ta elli üst düzey yöneticisini kaybeden P K K terör örgütü beş yöneticisinin öldürüldüğü Suriye topraklarında kontrol ettiği alanlarda da güvende değil. Nitekim son operasyonla birlikte örgütte var olan paniğin büyüdüğü, elebaşı konumunda olanların tam bir sessizliğe büründüğü bildiriliyor. Ne Amerika Birleşik Devletleri'nin önerisiyle Suriye Demokratik Güçleri yani S D G adını alması, ne emperyalist Amerika'nın hamiliği, yardım ve desteklerinin P K K Y P G'yi kaçınılmaz sondan kurtarmayacağını tüm dünya görecek. Sözde NATO müttefiki Amerika'nın verdiği silahları Türkiye'ye karşı kullanan terör örgütü biterken, kendisini sözde demokrasi, hukuk, insan hakları temsilcisi ilan eden Amerika'nın maskesi de düşecek.